AREN TV'den hepinize merhabalar. Selahattin Demirtaş'ın babası Tahir Demirtaş'ın acı haberi sabah saatlerinde kamuoyuna duyuruldu. Tahir Demirtaş tedavi gördüğü hastanede bugün vefat etmişti. Diyarbakır'da toprağa verildi Selahattin Demirtaş'ın babası. HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş cenazeye katılmadı ve buna ilişkin hem DEM Parti'den hem de Selahattin Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman'dan bir açıklama var değerli dostlar. Aslında Selahattin Demirtaş bundan bir gün önce Kobani davasında yaptığı savunmasında annesi ve babasından söz etmişti değerli dostlar. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın babası Tahir Demirtaş bu sabah vefat etti. Tahir Demirtaş'ın cenazesi Yeniköy mezarlığına getirildi. Demirtaş'ın ailesi ve yakınları avukatı Mahsuni Karaman, İHD Diyarbakır Şube Başkanı Ercan Yılmaz, CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları ve Diyarbakır Milletvekili Serhat Eren, DEM Parti Milletvekilleri Adalet Kaya, Sevilay Çelenk, Saliha Akdeniz, DEM Parti İl Örgütü Barış Aneleri, DBP Diyarbakır İl Başkanı Sultan Yaray, Diyarbakır Barosu avukatları da mezarlığa geldi değerli dostlar. Avukat Mahsuni Karaman, Selahattin Demirtaş'ın cenazeye katılmama kararı aldığını burada açıkladı. Artı gerçeğe konuşan avukat Mahsuni Karaman, Selahattin Demirtaş içinde bulunduğu siyasi rehinelik durumunu protesto etmek amacı ile izin almadı ve cenazeye katılmama kararı verdi dedi. İnsan Hakları Derneği İHD Eş Genel Başkanı Eren Keskin Demirtaş'ın cenazeye katılmama kararına ilişkin şu değerlendirmeyi yaptı. Yıllar önce yakılan bir köyde dumandan boğularak ölen kadının başını elleriyle dik şekilde tutan kadınlar biz ölümüze bile baş eğdirmeyiz demişlerdi. İşte Selahattin'in tavrı da tam da böyle okunmalı dedi. Eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş taziyeleri kabul etti. Selahattin Demirtaş'ın annesi Sadiye Demirtaş cenaze için Yeniköy mezarlığına getirildi. Tahir Demirtaş'ın cenazesi saat 16'da Mardin Kapı Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Demirtaş ailesi taziyeleri Liceliler yas evinde kabul edecek değerli dostlar. Tahir Demirtaş için Mardin Kapı Mezarlığı'nda düzenlenen cenaze törenine Ahmet Türk de katıldı. Tahir Demirtaş'ın cenazesi Mardin Kapı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Aslında Selahattin Demirtaş değerli dostlar Kobani davasında yaptığı savunmada annesi ve babasından bahsetmişti.
Kobani olayları davasında tutuklu yargılanan ve bugün babası Tahir Demirtaş'ı kaybeden HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş 6 gün önceki duruşmada anne ve babasından söz etmişti. Edirne cezaevinde 7 yıldan fazla bir süredir tutuklu bulunan HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş bugün Diyarbakır'da yaşamını yitiren babası Tahir Demirtaş'ın cenazesine tepki amacıyla katılmadı. Haberi kendisine cezaevinde veren avukatlarına Demirtaş'ın kumpas davalarıyla kendilerini yıllardır cezaevinde tutanların aynı zamanda ailelerine yaşattıklarını hatırlatarak cenazeye katılmayacağını ve avukatların da Adalet Bakanlığı'na bu konuyla ilgili başvurmamalarını istediği öğrenildi Demirtaş'ın. Demirtaş bugün hayata veda eden babası Tahir Demirtaş ve annesiyle ilgili 25 Aralık'taki duruşmada konuşmuştu. Demirtaş, biz birlikte yaşayalım diye uğraştık. Silahlar sussun diye uğraştık. Bu ülkede kan akmasın diye uğraştık. 7 yıldır bunun için burada hapisteyiz. Halen barış diyoruz. Arkadaşlarımızın annesi, babası, kardeşi vefat etti. Taziyelerine bir saat gitti geldiler. Acılarını hücrede yaşadılar. Pandemide bizi ölüme terk ettiniz. Depremin acısını burada yaşadık. Bunların hepsini siz yaptınız demişti. Demirtaş konuşmasının devamında anne ve babasının kendisini görmeye gelirken kaza geçirdiğini hatırlatarak ailelerimiz kaza geçirdiler. Benim annem sakat kaldı. Benim annem sakat şu anda. Tekerlekli sandalyede buraya gelemiyor. İkisi de hasta. Cezaevi yollarında kaç aile kaza geçirdi. Neler yaşatmadınız ki bize? Ne diyoruz? 7 sene sonunda söz alan her arkadaşımız gibi barış diyoruz. Dalga mı geçiyorsunuz? Bunu diyenler terörist, ezeceğiz, bitireceğiz diyenler vatansever. Böyle bir ikiyüzlülüğü kabul etmiyoruz. Yıllarca bunu savunduk. Partim adına bunu savunmuşuz, çözümü savunmuşuz demişti. Evet değerli dostlar, Selahattin Demirtaş'la ilgili siyasilerden de açıklama var. Parti başkanlarının açıklamalarını da sizlere aktarmak istiyorum. Selahattin Demirtaş'ın babasının hayatını kaybetmesi nedeniyle Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu X hesabında şu mesajı paylaştı. Önceki dönem HDP eş genel başkanı Sayın Selahattin Demirtaş'ın babası Tahir Demirtaş'ın vefatını üzüntü ile öğrendim. Merhuma Allah'tan rahmet, başta Demirtaş ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı dilerim mesajını yayınladı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de X hesabında paylaştığı mesaj şu şekilde. Halkların Demokratik Partisi'nin önceki eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın babası Tahir Demirtaş'ın yaşamını yitirdiğini üzüntüyle öğrendim. Tahir Demirtaş'a Allah'tan rahmet, Demirtaş ailesine başsağlığı diliyorum mesajını yayınladı CHP Genel Başkanı Özgür Özel. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da X hesabında yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. HDP eski eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın vefat eden babası Tahir Demirtaş'a Allah'tan rahmet, tüm ailesine başsağlığı diliyorum mesajını yayınladı Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan değerli dostlar. Evet değerli dostlar, haberimiz bu şekildeydi. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.